Lan niye kaç aydır kirayı ödemiyorsunuz?
He ya, temiz bir dayağı hak ettik biz.
Yok lan o kadar da değil.
Ne diyorsun lan?
Adam bizi dövsün ki vazodan çıkan parayla kirayı ödeyelim.
Ha, doğru ya. Hakikaten dayak yemeyi hak ettik ha. Abi bizi bir güzel dövsene be.
Patlat bir tane.
Yok ya yazıktır.
Abi sen kirayı almak istiyor musun?
İstiyorum.
O zaman mecbur döveceğim bizi abi.
Lan canınız niye bu kadar dayak istiyor?
Vallahi abi böyle bir vazo bulduk yerde. Dayak yedikçe içinden para çıkıyor.
Yürü git lan, öyle şey olur mu?
Olur tabi. Bak.
Lan harbiden para çıkıyor. Beş aylık kiramı alayım öyleyse.
Oh!
Bak.
Harbiden para çıkıyor. Lan buna vurunca dolar çıkıyor.
Bitmedi mi ya?
Daha üç aylık kiram var.
Oh be, bitti sonunda.
E burada iki yüz eksik. Şu yüz. Bu da iki yüz. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bu arada gelecek ay kiraya zam yapacağım. Artık daha çok döverim.
Benim artık dayak yiyecek dermanım kalmadı.
Benim de. Ama daha gidip esnafa borcumuzu ödeyeceğiz.